Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Kolonları kirişleri dolanalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar diyorum. Ben Cici Biyoloji. Some Biology Problems serisinde yeni bir video ile karşınızdayız. Bu seferki problemimiz şu sevgili arkadaşlar. Konjugasyon bir üreme şekli midir? Konjugasyon bir eşeyli üreme şekli midir? Soruları arttırabiliriz. İşte bakterideki üreme değil, tamam anladık da paramesyumdaki üremedir gibi sorular arttırılabilir. Arkadaşlar sorunun cevabı net. Konjugasyon üreme değildir. Ne bakteride, ne paramesyumda, ne yarda, ne diyarda, ne canda, hiçbir yerde, Mars'ta, uzayda, hiçbir yerde arkadaşlar konjugasyon üreme değildir. Konjugasyon üreme değildir. Konjugasyon üreme değildir. Bu soruyu yüz binlerce defa soruluyor biyolojide sene içinde. Arkadaşlar konjugasyon üreme değildir. Uzun senelerdir de öyledir. Neredeyse 6-7 senedir böyledir. Konjugasyon üreme kısmından çıkarılalı yıllar olmuştur. Ama hala soruluyor. Sorulmasının sebebi 1. Güncellenmeyen konu anlatım kitapları. 2. Güncellenmeyen soru bankaları. Bu demek oluyor ki o soru bankaları ve kitaplar yaklaşık 7-8 senedir güncellenmiyor. 7-8 senedir sizi eski, kirli, değişmemiş bilgilerle yanıltıyorlar arkadaşlar. Tedavülden kalkmış bir parayı kullanır mısınız? Kullanmazsınız. Tedavülden kalkmış ama size sanki tedavülden kalkmamış gibi yansıtan kitaplardan uzak durunuz sevgili arkadaşlar. Neyse. Kamu spotumuzu verdikten sonra konjugasyon üreme değildir. Bakın bu 9. sınıf kitabı. 9. sınıflarda bakteriler kısmı bakın ne diyor. Ayrıca bakterilerde genellikle plazmitler aracılığıyla gen transferleri ya da gen transferi, diğer ifadeyle konjugasyon adı verilen özel bir yöntemle genetik çeşitlilik sağlanır. Bakteri konjugasyon sırasında birey sayısında artış meydana gelmediğinden bu olay bir çoğalma şekli kabul edilemez. Gördüğünüz gibi bakterilerde çok net bir şekilde söylemiş. Sevgili arkadaşlar, paramesyumda ise bırakın neti hiç söylememiş. Şimdi bakın 10. sınıf eşeyli üreme kısmına gidiyoruz arkadaşlar. Bakın 10. sınıf eşeyli üreme kısmına. Bakın bu 10. sınıfta eşeyli üreme kısmı. Bakın 10. sınıf eşeyli üreme konusu kaç sayfa? Bakıyorum bir sayfa arkadaşlar. Resimleri sallarsan yarım sayfa. Konjugasyonun K'sinden bahsetmiyor. Eşeysiz üreme zaten değil. Konjugasyon eşeyli üremede de bahsetmiyor. Geçelim sevgili arkadaşlar 9. sınıfta protist alemi kısmına. Hani belki paramesyum kısmında vardır. Adamlar protist aleminde paramesyum hak getire arkadaşlar. Çok azalmışlar. Çünkü sınıflandırması kalktığı için protist aleminin sadece genel özelliklerini almışlar ki konjugasyon zaten üreme olmadığı için bahsetmenin de bir anlamı yok sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu mevzuyu da mezara gömebilirsiniz. Konu kilittir. Konjugasyon ne bakteride ne paramesyumda Üreme değildir. Ne eşeylidir ne eşeysizdir. Konjugasyon üreme değildir kardeş. Dedikten sonra videoya bu güzel ifadelerle son vererek hepinize iyi çalışmalar diliyorum.